Arkadaşlar selam, serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yanımda ahmetrophy var. ahmetrophy hoş geldin.
Hoş buldum. Bir tane mi var buram ondan?
Nasılsın kanka? Bundan bir tane var maalesef.
Oo, güzel.
Maalesef. Şöyle al, şöyle koyalım.
Güzel. Güzel reklam.
Evet, Protein Ocean arkadaşlar. Nasılsın Ahmet?
Kanka iyi güzel. İdman atmaya geldik. Bacak günü.
İdman atmaya geldik.
Güzel bir bacak günü yapacağız seninle. Sen bacak çalışıyorsun görüyorum.
Bacak bir gün.
Ama çalışıyorsun yani.
Yeterli.
Yeterli güzel çalışıyorsun. Bora'nın bacak yaptığını görmedim.
Atıyorum ya ben de.
Ben şimdi sana sorular falan soracağım.
Evet. Çok ciddi bir video olacak.
Biraz sohbet. <laughs> Sen çok ciddi bir video. <laughs> Sohbet babında olacak. Şimdi kanka fitness'a nasıl başladın?
Oo, gerçekten ciddi bir video. 2019 senesinde evde şınav ve su şişesi kaldırarak başladım.
Su şişesi. 5 litrelik mi?
Galiba.
O 5 litrelik su şişesi kaldırılacak arkadaşlar.
Sen nasıl başladın?
Ben kanka evde yapıyordum.
Aynen.
Yine Ege Fitness videoları falan izleyerek biliyorsun. Ege Fitness Test. Onunla yapıyordum. Sonra bir gün arkadaşım. Oğlum o bana diye soru soruyor.
Hayır oğlum merak ettim ya.
<laughs> Tamam tamam.
Roller değişti.
Bunlar
<laughs>
Atakan Akkan'la.
olacak brom.
Öyle işte. Ha.
Sorguda gibi olurum o zaman da.
<laughs> Kafkale var işte falan filan, oraya gidelim beraber.
Hı hı.
Sonra beraber oraya gittik, bir anda başladık. Ben haftada 5 başladım, o haftada 3 başladı. Ben biraz daha istekliydim tabii.
Ben de başlamak istiyordum. Bir arkadaşım gidiyordu. Okul zamanı başlayamamıştım. Okul bitti. Ramazan bayramı geçti. Bir yazıldım. Bir daha da bırakmadım. Yani öyle haftada 5 gidiyordum ben de.
Şu an haftada 5 mi gidiyorsun hala?
5.
Haftada 5 gün berber.
Haftada 5 gün berber.
ahmetrophy ismi nereden geliyor?
3 yıl oldu herhalde. 3-4 yıl oldu. 2021 yılında açtım galiba hesabı.
Tamam, isim nereden geliyor?
İşte bayağıdır var. Nereden geldiğini bu Güray hipertrofi var ya.
Ha.
O zamanlar o muhabbet fırlamıştı.
Tamam.
İlk çıktığı zaman. Oradaki hipertrofinin rofisi var ya. Ben de kullanıcı adı ararken Ahmet Trofi'ye ekledim.
Ha.
Aklıma geldi. O programı uyguluyordum.
Rofi bir yerden daha şey aklıma geliyor ama. Rofi.
Rofi başka yok ya. Ben görmedim.
Rofi.
Ahmet'in takipçisidir belki var.
Aynen aynen öyle var.
Beni var öyle takip eden de onu da takip ediyor.
Şu an hedefin ne peki?
Şu an güzel spor anlamında balka geçtim yavaş yavaş. Spor.
İlk diyet yapıp sonradan mı planladınız?
Evet. Zaten öyle olmalı genelde. Yağlıysan yapmazsın. Balk olur. Tatsız olur.
Aynen, ben de Boran'a öyle dedim. Boran beni dinlemiyor tabii ki.
Ya Boran açıkçası şu an spora başlasa kafi bence.
<laughs> Spora başlasak kafi.
Doğru söylüyor.
Biraz sporla arasını açmış. Spora diyetle başlamak biraz keyifsiz olabilir onun için.
Evet.
O açıdan mı verimli olur? Yoksa kağıt üzerinde diyetle başlaması daha mantıklı.
Ama
Her şey konuşulacak.
tabii yağsız başlamak daha iyi her şey. Hem ilaca hem spora.
Daha sağlıklı bu arada.
Evet.
Onu da altını çizelim.
Sonra yok ben büyüyorum ama yağlıyım falan dersen ağlamayacaksın yani.
Mesela insanların kan değerleri bozuluyor ya sürekli şurada vesaire.
Ha.
Sadece küre bağlamaman lazım onu. Sen zaten hem kötü besleniyorsan ne kadar iyi olabilir.
Yarışma hedefin yok mu?
Şu an için yok ama olabilir. Şey gibi yeterli olursam bir gün uygun bir tarih olursa girerim. Ama şu an şey yok. Çünkü yarışlar biliyorsun ülkemizde iki defa var.
Evet.
Mart'a 8 hafta kalmış.
Mart'a istesen girersin.
Girmem. İstesem kurusam girerim ama yetersiz kalırım.
Aynen.
Belki Eylül olabilir diyelim.
Ne girsen, ne girersin? Hangi siklet?
Bacak tamamlarsam klasik girerim.
Klasik.
Ama bacak olmazsa Allah'ın emri.
Atletik mi?
Mecbur. Bacak olmayınca
Ama patlaksın biraz atletiğe göre.
kuruyunca geçer ya o patlaklık.
Ha. Şu an aktif kimle çalışıyorsun?
Yok alaf ile çalışıyorum. Bir 13 hafta falan daha var herhalde.
13 hafta.
11 hafta 12 hafta çalışıyorum. Bir falan.
Nasıl, verimli mi sence?
Ya şey açısından çok verimli. Çok farklı bir şey yapıyordum da çok farklı bir şey yapmaya başladım gibi bir durum yok. Aslında hepimizin bildiği şeyler. Diyet, kardiyo, 5 öğün bu.
Kendin yapsan yaparsın ama başkasının göz altında olmak
Kendim yapsam sana şöyle diyeyim. Aynen. Ben 2 hafta diyet yapıyordum. Adam bana diyet yazdı. Kalori falan hemen hemen her şey aynıydı.
tamam.
Sadece ben biraz fazla kardiyo yapıyordum gibi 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 ufak değişiklikler vardı. Yani aslında dediğin gibi süreci yönetmesi çok iyi.
Aynen.
Kafana göre bir şey değiştiremiyorsun. Yani örneğin kaloriyi hızlı arttıramıyorum. Adam ne yazarsa onu yapıyor. 2 hafta arttırmıyor mesela. 2 haftada bir genelde beslenme bir güncelleme oluyor. Bir güncelleme yapılacaksa mesela insanlar bulk'a geçiyor, diyete geçiyor ya. Bir şeyi 2 hafta deniyor en az vücudu adapte etmek için.
Aynen.
Direkt şey yok yani. Kilo almadım ben hemen. Mesela millet bulk'a başlıyor. Kilo alamadım arttırayım. Kilo alamadım arttırayım.
Mantıksız geliyor.
Yani bir göremiyorlar yani.
Biraz beklemen lazım.
Evet.
Beklemen lazım belli bir süre. Ondan sonra adım atman lazım.
Evet. Bence koçluk almanın en büyük avantajı genelde insanlarda şu oluyor ya. Bir şey en hızlı yapmak.
Aynen. Her şey, herkes en hızlı bir şekilde ulaşmaya çalışıyor ama yok yani öyle bir şey.
Ve bu Hı hı.
İlaca başlasan bile 4 hafta açılmasını bekliyorsun. Yok ilaçlı olsam senin gibi olurum diyemezsin yani.
Kanka açıldıktan sonrası da var.
Aynen.
Kas kütlesi inşa etmek. Ben hiç kas kütlesi inşa edemedim aslında. Böyle bir 6 ay boyunca kas kütlesi inşa ettiğim süreç olmadı benim. Senin de çok olmamıştır. Çünkü bu süreç istiyor.
Aynen.
İlaçlı bulk süreci. Asıl zor olan o. Yağ yakılır. Ne kadar hızlı kilo verirsen uzun vadede, yani kısa vadede o kadar fazla yağ yakarsın. Ama şey öyle değil.
Bak kas, aynen.
Ne kadar hızlı kilo alırsan o kadar rahat, öyle bir şey yok.
Kas gelişimi zor. Şey mesela kilo vermek çok kolay. Hızlı bir ayda tutarsın ağzını, verirsin çok rahat. Ama kas gelişimi öyle bir şey değil. Belli bir zaman istiyor. Süreç istiyor.
Evet.
Onlara uyman lazım. O yüzden mesela kas kütlesi eklemek isteyenler biraz daha sabırlı olması lazım bu süreçte.
Bence işin zor kısmı zaten bulk yapmak.
Aynen.
Temiz bir şekilde ama yani.
Ya definasyon yapmak kolay. Biraz disiplin gerektiriyor ama
Ben şimdi 2950 kaloriyle bulk yapıyorum kanka.
Büyümeye geçtim.
Evet. Az ama artar.
Muhtemelen artar. 2600'dü bu. 2000 2000'le başladım. 5 hafta. 2200 3 hafta. 2600 2400 falan öyle öyle artıyor yani. 2 haftada bir kalori artıyor.
Kilo aldıkça arttırıyorsun ama biraz
Yok, kilom artmıyor. Kilom sabit. Olay kilo değil çünkü sadece. Bir adaptasyon, metabolizma adapte etmek. Şu an ben kilo almamama rağmen formumu inceliyorum yani. Öyle kurumaya devam etmiyorum. Demek ki yeterli alıyorum yani. Kurumuyorum hala.
aynen.
Yani demek ki arttırsaydım kapanacaktım muhtemelen. Hızlı arttırsam.
Biraz işte planlı olması lazım. Bunda planlı koştukta daha iyi anlıyorsunuz.
Evet.
Adapte olarak.
Koçlukta bence tek kötü özellik şu kanka. Bir adam çok uzun süredir spor yapıyorsa bazı şeyleri değiştirmesi çok zor oluyor. Mesela senin göğüs çalışması, senin göğüslerin iyi değil mi? Sana ben bambaşka bir göğüs antrenmanı yazsam muhtemelen ne kadar iyi bir koç olursam olayım sen onun kendi antrenmanı gibi hakkını veremeyeceksin. Alışmışsın ya eski eski düzene. O anlamda adaptasyon zor oluyor. Bence tek kötü özellik bu bence.
Katılıyorum ben de. Mantıklı.
Yani o raddede biraz sıkıntı.
Onda alışman için biraz zaman geçiyor zaten.
Orta yol bulmak lazım. Anlaşabildiğin, fikir alışverişi yapabildiğin bir koçla çalışacaksın. Adama mantıklı açıklama yaptığında bir problem yoksa devam et. Öyle yap. Öyle iyi hissediyorsan öyle yap diyebilen bir koç olmalı. Bence.
Bu arada biraz kendinden bahset. Yaşın kaç?
21.
21. Boy?
Boy 1.70.
1.70.
Senin kaç?
Harika. 1.92.
Bana şey diyorlar. Atakan bile boyunu söylüyor, sen niye söylemiyorsun yazıyorlar.
Sormuyorlar ki desene kanka.
Kanka şey, genelde boy kaç sorusunu adam 8 defa yazıyor. Bir sefer 1.70 diyorum.
Sonra sormuyor, söylemiyorsun artık.
Hayır, adam sürekli soruyor piçliğine.
İşte
Ha. Ya ben cevaplamıyorum artık da.
Ya sen de biliyorsun şey, çekinsen boyundan sen zaten içerik üretemezsin.
Aynen.
Kamera karşısındasın. Zaten neyin ne olduğu belli.
Aynen öyle.
O yüzden milletin genelde
Ay bazen mesela uzun kişilerin yanında olsam bile mesela adamın boyu 1.90 ama diyor ki sen diyor adamın boyu 1.90 olamaz, adam 1.80 sen daha 1.40'sın diyor.
anasını şeymiş oluyor. Kanka ben yokum aslında.
Mesela adamın boyu harbiden 1.90 ama benim 1.60 olduğuma inanmıyor yani.
Ya kanka sen 1.60 ol veya olma. 1.50 ol, 1.30 ol. Yani işin sonunda neye gidiyor bu? Genelde piçlik yapmaya çalışıyorlar. Genelde zorbalamaya çalışıyorlar.
Aynen.
Ya da ne bileyim sinirini bozmaya çalışıyorlar.
Ama istediklerini alamıyorlar tabii.
Aynen. Zor yarış.
<laughs> Babayla zor yarışırlar bunlar.
<laughs> Öyle kanka.
Bugün bacak atacağız. Ahmet'in idmanını atacağız. 8 hareket falan var galiba.
Aynen.
Zorlu bir bacak olacak. Bakayım Ahmet zorlayabilecek mi? Beni kimse babayla zor yarışırlar yani. Zorlayamazlar da. Yani bakacağız bir zorlayabilecek.
Aslında idman çok uzun değil bu arada bölge başına.
Evet.
Mesela ön bacağa gidip 4 hareket yapmayacağız. 2. Ama mesela kalça da çalışacağız. Arka bacağa bir hareket yapıp geçmeyeceğiz.
Kalça. Oo. Hip thrust var mı hocam?
Var hocam.
Oo.
kalça kalça çalışıyor.
İç bacak, dış bacak var.
Tamam.
Tarak tarak.
İç bacak zaten çalışıyorum ben. Normalde alt hareket.
Oturarak curl var. Bir de yatarak curl var.
Tamam. Benim normalde eskiden öyleydi. Ama ben sonra azalttım onu. Alt hareketi çektim.
Bugün tek bizim canımızı sıkacak hareket yani ağır leg press. Başka diğerlerinin hepsi makine.
Ha tamam. Tamam.
Squat falan?
Yok.
Tamam. Squat çünkü yapmıyorum ben.
Ben de bıraktım, çok oldu. Sadece ikinci bacak günümde var. Orada şey, pek
Setler peki? 4-5 set değildir inşallah.
ısınmam çok benim genelde. Senin de öyle yani. Bir iki set ısınıyorsun her harekette.
Ben hareket ısınmıyorum kanka.
Ben genelde ısınıyorum. Bir en az ısınıyorum. Setler iki top, bir back off. Yani iki tane ağır set, bir tane birazcık daha hafif set yapıyorum.
Tamam. Harika. İdmanda göreceksiniz zaten. İdmanda görüşürüz arkadaşlar. İç bacakla başladık. Bu nasıl bir açı oğlum?
Isınma mı?
Isınmayı yaptım ya ben.
Isınma mı set mi?
Set.
Set.
Niye bağırıyorsun? Ha. Kaç set hocam bu?
Efendim?
Kaç set?
Bütün erkekler iki set, bir back off, toplam 3 set.
Tamam. Bağırma oğlum, bağırma. Ne oluyor oğlum?
İşte oğlum bu bitti bitti. Bu var ya yaşamıyor artık.
Görüyor musun? Obo.
Bu ikinci setimiz, iyi yapmaya çalışacağız. Ben koltuk açısını geriye almıştım. Seni bozdu mu? Tamam. Normalde şuraya mat koysak çok daha güzel olur bu hareket. Ben normalde kendi salonuma mat koyuyorum. Fullledim ya. Merak ediyorum nasıl bir his. Oo. <laughs> Birkaç tane de üstüne atalım. Şey oldu. Birazcık eklemde de hissettiriyor.
Yeter. Biraz ego lifting yapacağız. Normal salondaki çok hafif geliyor çünkü. Denemek istedim. Seni çekelim. Şu an dizlerimde hissediyorum. Şu kenarda bir yerde mat bulsam direkt getireceğim ya.
Son değil mi zaten?
Benim bir setim daha kaldı.
Bir tane daha mı kaldı?
Bro mat var mı ya burada? Mat nerede? Ha?
Yukarı katta. Burada var mı bilmiyorum gerçi de.
Yani ROM'umu uzatacaktım da hareket ROM'unu.
Hmm.
Anladın değil mi?
Ben de romumu uzatacağım.
Kankam çok pardon.
Ne yapacaksın? Şuraya mı koyacaksın kablıyı?
Aynen. Şey oluyor, Atakan'da da oluyordur. O kaldırdığın noktada boşluk oluyor.
Ha.
O çalıyor güçten.
Aynen. Mat koysan dediğin gibi.
Şöyle konuş. Işık çeksin çocuk. Gel kanka şöyle sen.
Hadi oğlum.
Kanka dur çekiştirme ama.
Şimdi leg press'teyiz. Bu üçüncü setimiz. Ben son setim artık. Sıkıntı.
3 değil oğlum senin ikinci sesin. Seni sikeyim Atakan.
Nasıl ki?
Bok gibi idman yapıyorsun.
Lan ne bok gibi idman yapıyor oğlum ilk.
Oğlum o 4'le yaptığın seti sayacaksın mı?
Evet ben sayıyorum.
Oğlum niye sayıyorsun onu?
<laughs> Tamam neyse ısınma say onu. O zaman bundan sonra bir tane daha mı var?
Evet. Kanka nasıl sayabiliyorsun onu ya?
Kanka ben ısınmıyorum ki normalde. Diğer setleri öyle ısınmadı. Ben direkt sete başlıyorum. Mesela üst vücutta da öyle. Diğer hareketleri ısınmıyorum yani. Babayla zor yarışırlar oğlum. Sen boş ver.
Genetiniz iyi ama. Bok gibi idmanlar yapıyorsunuz. Güzel.
Ne bok gibi idman yapıyoruz lan. Sen gel üst vücut kapışalım.
Şaka yaptım biliyorsun.
<laughs> Anam bak oğlum alırken korkuyorum amına koyayım.
Yavaş indir bir de ya. Hop hop indirme ondan öyle oluyor.
Oğlum niye ağır geldi lan bu kadar, normalde ağır gelmiyor ha. 6 yapıyorum, yapabiliyorum yani. Niye ağır geldi böyle?
Ahmetrophy idmanı. Bir bok yok idmandan. 5 yıl önce de aynı idmanı yapıyordum.
Ah.
Güzel yapıyorsun oğlum. En az 6 tekrar. Çok iyi.
7.
Çok iyi. Senden şimdi gaza geldim. Bir plaka bir plaka arttıracağım.
Yaparsın oğlum sen, bekle dur arttıralım. Arkadaşlar sabahtan beri baktığınızda 10'da kalktım.
Adam sinirlendi ama adam açar.
10'da kalktım. Ve sadece 2 ölçek protein tozu fıstık ezmesi var. Baktığın zaman karp yok.
Kanka sen sadece bugün ne kadar karbonat almışsın biliyor musun? Ben sabah pirinç, ekmek, diğer ekmekler ya da pankek yapıyorum ya böyle.
He?
Biliyorsun değil mi o fix kahvaltı?
Ha biliyorum biliyorum görüyorum.
Bir dilim ekmeğim kadar karbonat almışsın.
O kadar bile yoktur belki.
Bu arada çekiyor mu beni?
Aha.
Arkadaşlar bu arada Atakan'ın mevcut harbiden sağlam. Şöyle. Şöyle biliyorum sağlam olduğunu. Çok saçma sapan açlıklarda olsa bile kafada bitirip devam edebilen biri. Sıfır karp yaptığın zaman seni arıyordum, hatırlıyor musun? Adam sabah uyanıyor. Kardiyoya gidiyor, tekele sigara alıyor, geliyor. 30 dakika 40 dakika yürüyor. Kafada silmiş yani, açım yorgunum. Gidiyor. Sen yarıştan çıkalı bir yıl olacak.
Bir yıl olmayacak, daha var 3-4 ay var. Mayıs'a girdim.
Ya, 8 aydır adamın kahvaltısı whey protein fıstık ezmesi amına koyayım.
Aynen, yemin ederim sadece böyle hafta sonu yumurta yapıyorum.
<laughs> Böyle bir şey olabilir mi? Neyse gireyim ben. Tamam.
Sen de bıraktın.
Tamam o kadar değil.
Bas.
Yeterli bence. Şimdi baktım etrafa spotter yok.
Aynen.
Altında kalmaya gerek yok.
Bazen hayatta spotların olmaz.
Demek istediğim bu bak. Bir plaka bir plaka daha taktım.
Evet. Kaç dakika?
Ya ağırlığı bayağı arttırdım. 40 kilo arttırdım. Arada 2 tekrar var.
Kaç yaptın? 8 mi?
Evet.
Aynen. Arttırman lazım.
Anladın değil mi demek istediğimi?
Aynen anladım.
Muhtemelen o 5 plakayla ısınma atsak az önceki 6 plakayla 15 tane yaparsın. Ya ısınmanın önemi çok aslında.
Aynen.
Ama ciddiye alıyorsan zamanın varsa.
Yatarak leg curl'e geldik. Bundan önce seated vardı da. Seated burada güzel yok.
Burada cheat'li yapamadım ben. Normalde ben bu hareketin son tekrarlarında biraz öne atıyorum kendime.
Abi biraz momentum mu alıyor?
Ekstra tükenişi götürüyor. Hoşuma gidiyor ya, yapan var bayağı. Atakan Akkan Master'ını kes ya. Saçlar dökülüyor kanka.
Kanka kellik var bende. <laughs> Baba kel kanka.
Zor yedim. Bu adam bu saatte idman yapıyor.
Kanka babada kellik var ya ondan. Yoksa ben kreatin de kullanmıyorum. Bugün başladım.
En azından
Ha?
yakışıklısın.
Eyvallah sağ ol. O senin güzelliğin.
Şimdi neye geçiyoruz biliyor musun?
Hip thrust.
Thrust makinesi.
Oh my god.
Umarım çok güzel arkadaşlarla beraber yapmayız. Hoştur.
Evet.
İyi çıkıyor mu?
Çıkıyor. Hip thrust'tayız.
Alabilir miyim onu? İlk hareket yüzlerde klips takarız.
Harika.
Çok acıtıyor ya.
Evet. Şuraları değil mi?
Aynen şöyle bir
Ayaklarını kalça genişlikten hareket. Yani dizlerinden kuvvet aldım. Komple bir şekilde aldıktan sonra dizler çok az bükülür. Sumo'ya döndüğümüz zaman
Acıtıyor kanka.
Uf oldu.
Machine'da böyle olmuyor.
onu da
Machine'da böyle olmuyor. Biliyor musun?
Ha?
Diyorum ki Smith Machine'da böyle olmuyor.
daha ziyade şu.
Ya bizim Bolu'daki salonda böyle olmuyor. Buranın pedi çok hoşuma gitmedi.
Ya direkt salonun anasını sikeyim.
Buranın değil mi?
Ha.
Şöyle olursa ayak bileklerini fazla açıyoruz.
Boran yüzünden. Yok sizi neresini beğendin ama?
Böyle olursa sakat.
Hareketler çok kötü kanka.
Yani ayak bileklerini sağlam.
Aletler falan çok kötü.
Muhtemelen burada da sırt antrenmanı güzel olabilir.
Tekrar yapmadan önce
Olabilir.
O girişteki makineler güzeldi.
Aynen.
ayak bileklerimizi 160 derece açık.
Ama açıkçası benim için en iyi salon dümdüz sıradan, benim için en iyi salon yani dümdüz sıradan yemek fit.
Oturdum baktım tamamdır. Yani dizleri bileklerini yani ortadan güzelce elimi ortadan güzelce
Aynen.
Yemyeşil. Hiçbir şeyin yeni makine olmayacak.
kalçayı sıktım.
Eski.
Ay yeni kadar daha iyi. Eskiler işte bunlar.
Bunu yaparken hem dizler çok az bükülüyor.
Öyle değil ya.
Bu sefer
Ha, tamam sen ben anladım.
Klasiklerden bahsediyorum.
Ha ben anladım.
bel bölgen de oluyor ama kalça da açılıyor.
Bunları bilmiyorum ya. Bilmediğim bir sürü makine var burada.
Kalça odaklı geldim.
Aynen.
Makine alırken kontrol
Bu tempolu yazmış kanka. Sıkıştırıyorum, bekliyorum.
Spor salonunda iki tane var bu makineden. Bir tanesi özel PT ücreti, PT alanlar için içeride bir alan var böyle.
Ne alaka lan?
Sadece mini spor salonu gibi.
Allah Allah.
Bir de bizim spor <laughs> salonumuz var. Oranın ağırlıkları bunun iki katı. Ben oraya gidip ekstra ağır çalışabiliyorum. Normalde hafif ya bu makineler. Az su içtik bu. Bak
Oo, nasıl vuruyor lan?
şu şey açıdan çekeceğim ya. 0.5.
Abi yarın kalça ağrıma garantili. Ben bu kadar ağır yapamıyorum kanka. Normalde yapmıyorum.
İki set daha var kanka böyle.
Normalde yapamıyorum bunu. Normalde yapmıyorum bunu. İçi yapıyorum da dışı yapmıyorum.
Ama helal olsun sana. Bugün güzel eşlik ettin.
Aynen.
Normalde uzun uzun bir bacak antrenmanı tatsız.
Evet. Bundan iki set daha var. Sonra da kalfa geçeceğiz.
Ya adam diyette yani. Adam oldu lan.
Diyetteyim lan ha. Haberiniz olsun. Arkadaşlar şimdi yürüyoruz. Kalf yapmadık. Neden yapmadık?
Neden? Çok fazla adım atıyoruz birkaç gündür, özellikle ben. Ve idmanımız birazcık uzun sürdü. Yorulduk. Kalfı yarın yapmaya karar verdik. Ben off günümde salona zaten kardiyo için gideceğim. Biraz karın yapacağım. Kalfı da öyle yapmak daha mantıklı.
Öyle hem dinlenmiş olacak. Bu sefer daha iyi kalf çalışır. Daha verimli bir kalf çalışır.
Aynen. Ya şu an ağrıyor zaten.
Aynen.
Ve yorgunum.
Çok yürüdük aynen. Şu anda bir 10-15 dakika yürüyeceğiz. Öyle. Ondan sonra idmanımız biter. Videoyu kapatalım istiyorsan.
Olur, ben çıkınca çekerim bir şeyler.
Bence çok güzel bir idman oldu. Yordu yani beni. Normalde
Çıkınca pirincimizi yiyeceğiz.
ben tavuk pilavımı yiyeceğim. Beni zor yormak biraz şey ister de Ahmet yordu biraz. Bacak olunca.
Bugün ağırdı ama güzeldi.
Hakkını verdik.
Evet.
Ahmet'e teşekkür ederiz bu video için.
Ya
Katıldığı için teşekkür ederiz. Bir şey demek ister misin?
rica ederim. Çok memnunum ve mutluyum. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Bu adamı takipte kalın.
Eyvallah. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize cici bakın. Görüşürüz.